Merhaba dostlar. New York, Kaliforniya'dan üç saat ileride. Ancak bu Kaliforniya'yı yavaş yapmaz. Kimi yirmi iki yaşında mezun olup iyi bir iş bulabilmek için beş yıl beklemek zorunda kalır. Kimi yirmi beş yaşında C E O olup ellisinde ölürken, kimi elli yaşında C E O olur, doksanını görür. Hayatta bazı insanlar evlenirken bazıları bekar kalır. Barack Obama elli beş yaşında emekli oldu. Trump yetmiş yaşında başkan oldu. Bu dünyadaki herkes kendi zamanına göre yaşar. Etraftaki bazı insanlar senden bir adım ileride gözükebilir. Bazıları ise senin gerinde gözükebilir. Ancak herkes kendi yarışında, kendi zamanında. Onlara kıskançlık da duyma, taklit de etme. Onlar kendi zamanında, sen kendi zamanında yaşayacaksın. Ve hayat harekete geçmek için doğru zamanı beklemektedir. Yani sakin ol. Geç kalmadın, erken de değil. Tam zamanında yaşıyorsun.